Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şuradaki gördüğünüz iplerimle çok güzel rengarenk çiçekli bir model göstereceğim. Modelimizin çimenini buradaki yeşil ipimizle yapacağım. İpimizin renk numarası yedi yüz yirmi dokuz, markası Leylak. Çiçeklerimizden bir tanesini buradaki mor ipimle yapacağım. beş yüz dokuz numara Leylak marka. Diğer çiçeğimi de mavi ile yapacağım. Bunun renk numarası üç yüz altmış üç numara bebe mavisi ip. Şöyle bunun renk numarası da dört yüz yirmi sekiz. Biraz silinmiş sarı ip kullanacağım. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Birazcık ipimi saralım. Başlayalım. Modelimizin çimeni kolay arkadaşlar. Çok kolay, zevkli de yapması. İlmeğimi oluşturuyorum. Tığlamamın altından girdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. iki kez baş aldım. iki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğuma giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç tane zincir çektim burada. Bir kez baş aldım. Şimdi bu trabzanımın altından iki, iki aldım trabzan. Bir kez baş aldım. Trabzanımın altından girdim. İlmeğimi aldım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Girdim, aldım ilmeğimi. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aldım ilmeğimi. iki, iki şeklinde çıktım. üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan yapıyorum. Baştaki zincirimde sekiz tane oluyor. Yanındaki kutucuğun altından baş almadan giriyorum. Buraya sabitliyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. iki kez baş alıyorum. Tığımı ipime doladım. iki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğuma batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım trabzanımın altından. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım trabzanımın altından. iki, iki diye çıktım. Bir kez baş aldım. Battım trabzanımın altından. iki, iki diye çıktım. Bir kez baş aldım. Battım, aldım ilmeğimi.
üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan yapıyorum. Yandaki kutucuğa baş almadan batıyorum. Buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. İki kez baş aldım. iki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğuma batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir kez baş alıyorum. Yaptığım trabzanımın altından battım. iki, iki, iki şeklinde çıkıyorum ve buraya da yedi tane trabzan yaparak iniyorum aşağıya doğru. Bunu da tamamlayayım hızlıca. Yandaki kutucuğa baş almadan battım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Devam ediyorum. Çimenimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Hemen ben kalan kısmı tamamlayıp çiçeklerime geçeyim. Evet arkadaşlar, şöyle tamamladım ben. Bir tane de çiçek yaptım. Şimdi hemen sizinle bu çiçeğimizin yapılışını görelim. İlmeğimi oluşturarak başlıyorum. Burada bir tane çiçeğimizi yaptık. Şimdi <clears throat> yanındakini boş bırakıyoruz. Yanındaki beş zinciri boş bırakıp tekrar yanındaki beş zincire giriyorum. Buraya ipimi sabitliyorum. Bir tane zincir çekip ilmek toplayacağım şimdi. Tutuyorum bunu parmağımla. Altından girdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ilmek topluyoruz burada. Şu şekilde. Bunları şimdi bir, bir tane baş alarak hepsinin içinden geçiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada şu şuradaki trabzanlarımın ilk yaptığım trabzanın tam tepesine batıyorum. Şu şekilde bir görüntü elde ediyorum. Tekrar modelimin ön tarafını çevirdim. Önce bir kez sık iğne ile giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Yaptığım yuvaya girdim baş almadan. Bir tane sık iğne ile giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Yaptığım yuvaya girdim. Bir tane sık iğne ile giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Baş almadan battım. Buraya dört tane kirpik yapacağız. Bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Battım son kirpiğimi. Bir kirpik, bir sık iğne şeklinde. Önce sık iğne ile başladım. Kirpikle devam ettim. Aralara sık iğne yaptım. Son sık iğnemi de yapıyorum. Bir tane de şurada tam tepesine, ilmeklerimin tam tepesine bir sık iğne ile giriyorum. Bir tane de zincir çekip ipimi kesiyorum. Şu şekilde. Şimdi hemen sarı ipimle de yapayım. Daha net anlaşılsın hızlıca ilmek toplamayı. Yarım fıstık yapıyoruz yani çiçeğimizde. Şöyle yine bir tanesini boş bırakıyorum. Hemen yanındakini boş bırakıp sonrakine geçiyorum. Altından giriyorum. Bir tane zincir çekip ilmeğimi topluyorum. Bir tane tutuyorum parmağımla. Altından girdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane topladım. Bunların hepsini bir kez baş alıyorum. Hepsinin içinden geçiyorum. Bir daha ilmek aldım. Bunu sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada hemen ilk yaptığım trabzanımızın tepesine batıyorum. Modelimin tekrar ön tarafına çeviriyorum. Bir sık iğne ile girdim yuvamdan. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Battım baş almadan. Bir sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Battım yuvamdan. Bir sık iğne daha yapıyorum.
beş tane zincirimi çektim. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Son kirpiğimi de yaptım. Şimdi son sık iğnemi yapıyorum. Şimdi de tekrardan şurada son bir tane de sık iğne ilmeklerimin tepesine konduruyorum. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Kolay arkadaşlar modelimiz. El alışınca çok pratik, çabuk bitirebileceğiniz bir model. Ben hemen bunların iplerini yakıp en temiz halini göstermek istiyorum size. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali bu şekilde oluyor. Çok güzel, çok cici bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğrafları Instagram sayfamda mevcut arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Ee, kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni attığım videolarımdan haberdar olmak isterseniz de yanındaki bildirim zilini aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.